Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan en muhteşem görüntülerinden, en özel, en güzel, en sevgi ve aşk dolu paylaşımlarından, aşkın güzel paylaşımlarından, aşk kokulu enfes paylaşımlardan yeni bir videonu sizlere sunuyorum arkadaşlar. Özberk çiftinin özel ve güzel görüntüleri, çok beğeneceğiniz paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videolarımı beğendiyseniz kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni paylaşımlarla, yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.